Merhabalar, Seyhan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Şimdi çok kolay, pratik üç yufkadan çok az bir malzemeyle tavada börek yapacağız. Yalancı su böreği. Bunun için önce tavamızı yağlıyoruz. Zeytinyağıyla, tereyağıyla yağlıyoruz. Tavamızı güzel gene yağladıktan sonra bir kaseye bir yumurta, altı kaşık yoğurt ve yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Ve üç yufkamız bulunuyor. Bunu güzel gene çırpıyoruz. Bir de benim patatesim vardı elimde. Patatesimi kavurdum ve içine benim çocuklarım patatesi sevdiği için onlara patates kavurup içine öyle koyacağım. Siz de peynirle ya da çökelekle ya da kıymayla bunu kavurup e, güzel gene kıymayı soğanla kavurup yapabilirsiniz. Peynirle çökeleği, maydanozu karıştırıp yapabilirsiniz. Benim çocuklarım patatesi sevdikleri için içine harcını patatesli yapıyorum. Şimdi yufkamızın birini alıyoruz. Güzel gene tavamıza seriyoruz. Geniş şekilde tavamıza seriyoruz. Daha sonra ikinci yufkamızı şöyle parçalara ayırıyoruz. Bu parçalara ayırdığımız yufkalarımızı yine katına seriyoruz şöyle. Daha sonra hazırladığımız sosu bunun içine döküyoruz. Şimdi tekrar üzerine şu şekilde yufkalarımızı, düzenli olmasına gerek yok, dağınık bir şekilde koyabiliyoruz.
Evet, tekrar sosumuzdan döküyoruz. Ve son yufkamızı tekrar parçalayıp içine koyuyoruz. Tekrar son katımıza da şöyle iç harcımızdan koyuyoruz ve daha sonra patatesli harcımızı içine gezdiriyoruz. Evet, patatesli harcımızı koyuyoruz. Sonra daha sonra şu kalan yufkalarımızdan birkaç tanesini koyuyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Sosumuzdan tekrar döküyoruz. Şimdi bu uçlarımızı getirip ortaya birleştiriyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Ve kalan sosumuzu üzerine döküp gezdiriyoruz. Ve kenarda ya da dolapta ister hemen yapın, isterseniz dolaba kaldırın. Dolabınızda bir iki saat dinlensin. Daha sonra kısık ateşte kızartın. Orta ateşe getirin. Ters çevirip öbür yüzünü kızartın. Yağlayın. Ve bu şekilde sosladıktan sonra ocağa kaldırıyoruz. Evet, ocağımızın altını yakıyoruz. En büyük ayarda orta ateşte arada kısıp her tarafını kızartarak daha sonra da öbür yüzünü çevirip güzel gene yağlayıp kızartıyoruz. Evet, alt tarafı biraz ben kızarmış sevdiğim için kızarttım. Şimdi altını bir kenara alıp yağlayacağız. Daha sonra ters çevireceğiz.
Bu şekilde tersini çevirdik, altını yağladık ve yavaş yavaş kısık ateşte kızartıyoruz. Şuralarını biraz e, fazla beklettiğim için şey yaptım. Siz biraz daha takip edersiniz. Bu şekilde olmaz. Ben kızarmış sevdiğim için biraz fazla kızarttım. Evet, evet. Böreğimiz pişti. Ben biraz kızarmış sevdiğim için ve de akşam saatine kaldığımız için biraz hava, hava karanlık olduğu için çekimimiz e, biraz e, karanlıkta kaldı. Afiyet olsun. Bir taraftan da burada e, sütümü kaynattım. Köyden aldığım sütümü ve kendim mayalayacağım. Burada da bir tarafımda da sütüm var. Evet. E, şimdi afiyet olsun sizlere. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler. Evet, kanalımı takip edip abone olup beğenmeyi, beğenip de desteklerseniz sevinirim. Teşekkür ederim.